Test 11, soru 1. Gazetede yayımlanan biyoteknolojik çalışmalar konulu haberden bir kesit aşağıda verilmiştir. Aşağıdaki örneklerden hangisi habere konu olan biyoteknolojinin uygulama alanı ile aynı başlık altında olabilir? Seçeneklere bakalım. Memeli canlılarda ilk klonlama Dolly ile olduğu gibi canlının genetik kopyasını oluşturma. Buradaki haberi okuduğumuz zaman bilim insanları yaptıkları çalışmalar ile köpek balığından aldıkları soğuğa karşı dayanıklılık genini domates bitkisine aktarmıştır. Burada bir gen aktarımı söz konusu. Dolayısıyla memeli canlılarda ilk klonlama Dolly ile olduğu gibi canlının genetik kopyasını oluşturma mevzu burada klonlama ile ilgili ama bizim aradığımız gen aktarımı olacak. Kök hücre tedavisi ile kök hücrelerin kas sinir hücrelerine dönüşmesi sağlanarak yapay doku üretme. Bu da yine kök hücreden yapay doku üretme ile alakalı. Bu da olmaz. Olay yerinde kalan saç, deri, kemik gibi vücuda ait küçük bir parçadan DNA dizilimini bulma. Bu da yine gen aktarımıyla ilgili değil. D seçeneğine bakalım. Nergis bitkisinde bulunan A vitamini üreten gen normal beyaz pirince aktarılarak sarı renkte altın pirinç üretme. Evet, bir canlıdan alınan gen başka bir canlıya aktarılarak ürün elde ediliyor. Dolayısıyla cevap D seçeneği olacaktır. Test 11 soru 2. Emre öğretmen genetiği değiştirilmiş organizmalar insan ve çevre sağlığı açısından faydalı mıdır sorusunu öğrencilerine soruyor. Buna göre ifadelerini veren öğrencilerden hangileri evet olarak soruya yanıt verebilir? Zafer, genetiği değiştirilmiş organizma üretimi yabani bitki türlerinin oluşmamasına neden olur. Evet, bu yabani bitkilerin oluşmaması olumlu bir süreçtir. Asena, geleneksel ıslah yöntemiyle biyolojik verim arttırılmaktadır. Bu da genetiği değiştirilmiş organizma ile ilgili herhangi bir durum söz konusu değil. Ayşenur, GDO'lu fasulye ile beslenen dişi bireylerde yumurta üretim sayısı azalmaktadır. Dolayısıyla Ayşenur'un ifade ettiği fasulye ile beslenen dişi bireylerde yumurta üretimi azalmaktadır. Bu da genetiği değiştirilmiş organizmaların vermiş olduğu faydalarından biri değildir. İkinci sorunun cevabını B seçeneği olarak işaretleyebiliriz.
Test 11 soru 3. Bilim insanlarının laboratuvar çalışmaları sonucunda örümceklerin ağ üretim genlerini keçilere aktarmayı başardıklarıyla ilgili bir metni yukarıda görüyoruz. Bu çalışmalar sonucunda verilen çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Bir canlıya ait gen farklı bir canlıda aynı madde üretimini sağlar. Evet, dolayısıyla kullanım amacına uygun olmuş olur. İkinci öncüle bakalım. Örümcek geni aktarılan canlılarda besleme farklılıkları ortaya çıkarır. Hayır, böyle bir çıkarımda bulunamaz. Sonuçta elde edilmesi gereken maddeler farklıdır. Sadece A üretim geni aktarılan keçiler bu lifleri üretebilir. Evet, bütün keçilerle ilgili bir genelleme yapılamaz zaten. Sadece çalışma yapılan keçilerde bu lifler üretilebilir. Dolayısıyla 3. sorunun cevabı C seçeneğidir. Test 11 soru 4. Verilen metinde biyoteknolojinin tanımı ve biyoteknolojinin çalışma alanları verilmiş. Verilen biyoteknoloji tanımı ve özelliklerine dayanarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? A seçeneğine bakıyoruz. 1800'lü yıllardan 1900'lü yılların ortalarına kadar olan süreçte klasik biyoteknolojiden bahsetmek mümkündür. Şimdi verilen metinde böyle bir çıkarımda bulunamaz. Evet, belki soru kendi şık kendi özelinde doğru olabilir ama bu metinde böyle bir çıkarım yok. Dolayısıyla A'yı işaretliyoruz. B, C ve D seçeneklerine de bakalım. B seçeneği biyoteknoloji sadece canlıyı ilgilendiren alanlardaki uygulamaları değil, bir organizma ile ilgili elde edilen bilgilerin uygulanabileceği diğer alanlarda kapsar. Bu fizyoloji, biyokimya, moleküler biyoloji gibi alanlardan bahsedebiliriz. C seçeneğinde organizmalarda bulunan biyolojik sistemler veya canlı organizmalar teknolojik ilerlemeleri sağlamak için kullanılır. Evet, biyoteknolojinin tanımlarından birisidir bu zaten. D seçeneğine bakalım. Yaşamı ve gezegenin sağlığını iyileştirmeye yardımcı olan teknolojiler ve ürünler geliştirmek için kullanılır. Biyoteknolojinin amaçlarından birisidir. Dolayısıyla dördüncü sorunun cevabı A seçeneğidir. Test 11 soru 5. Biyoteknolojik çalışmalarla ilgili tüp bebek tedavisinin açıklaması yan tarafta verilmiş. Bu yöntem kadın yumurtalıklarından alınan yumurta hücrelerinin laboratuvar ortamında erkekten alınan sperm hücreleriyle döllenmesi sonucunda gerçekleştirilen bir olay. Yukarıda tüp bebek çalışmalarında uygulanan biyoteknolojik kavram aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada kullanılan yöntem aşılama yöntemidir. Dolayısıyla 5. sorunun cevabı B seçeneğidir.
Test 11, soru 6. Yukarıda klonlamanın tanımı ve klonlama sonucunda oluşan canlıya verilen isim yani klon ifadesini gözlüyoruz. Bir deney anlatılmış. Doku parçası ana bitkiden alınıyor. Besleyici ve hızlandırıcı kaba konuluyor. Gelişen bitki fideleri ve klon bitkiler toprağa ekiliyor. Buna göre doku kültürü yardımıyla bitki klonlama hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A seçeneğine bakalım. Döllenmiş yumurtadan oluşan yeni klon bitki ile farklı kromozom sayısına sahiptir. Hayır, klonlama olayında ana canlıyla klon canlı aynı kalıtsal yapıya sahip olmalı. Yani nükleotit dizilimleri aynı olur. Vücut hücrelerinden alınarak gerçekleştirilen bir olaydır ve toprağa ekilen bitkiler ana bitkiye tıpatıp benzer. Çünkü kalıtsal özellikleri aynıdır. Dolayısıyla 6. sorunun cevabı A seçeneğidir. Test 11, soru 7. Aşağıda biyoteknoloji uygulamalarına örnekler verilmiştir. Yapılan uygulamalar tarım, hayvancılık ve sağlık olarak gruplandırılırsa aşağıdaki seçeneklerden hangisine ulaşılabilir? Şöyle sınıflandıralım. İpek ve yün ihtiyacını karşılamak için yapay üretim gerçekleştirilir. Yapay üretim artırılır. Bu hayvancılıkla alakalı bir durumdur. Biyoteknolojinin hayvancılıkla ilişkisini gösterir ki meyve ağaçlarının böceklerden kurtarmak için dirençli hale getirilmesi bu tarımla ilişkilidir. İnsanların daha sağlıklı olması için hormon, vitaminlerin üretilmesi bu da sağlıkla ilgili bir süreçtir. Dolayısıyla cevap şıklarına baktığımız zaman 7. sorunun cevabı B seçeneğidir. Test 11, soru 8. Metinde anlatılan biyoteknolojik çalışmaların sağlık sisteminde, tarımda, bitki geliştirilmesinde, hatta insanların gen haritalarının düzenlenmesinde yapılan çalışmalar anlatılmış. Yapılan bu çalışmalarla ilgili ifadelerden hangilerine ulaşılabilir deniliyor. Hastalıklı genlerin onarılması gen tedavisi olarak adlandırılır. Evet, birinci öncül doğru. Hastalıklı genler gen tedavisi yoluyla onarılabilir. İkinci öncüle bakalım. Tarım ürünlerinin iklime bağlı olmaktan çıkarılıp her ortama uyumlu genlerin aktarımı sağlanabilir. Artan dünya nüfusunu beslemek amacıyla farklı tarım uygulamaları gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla iklime bağlı olmadan her mevsim tarım ürünleri bulabilmek amacıyla farklı yöntemler geliştirilebiliyor. Bunlardan bir tanesi de iklime bağlı olmaktan çıkıp her ortama uygun genlerin olduğu bitkilerin yetiştirilmesi. Üçüncü öncülde sağlık, tarım gibi birçok alandaki sorunların çözümüne yardımcı olmak zaten biyoteknolojinin temel amaçlarından birisi de budur. Dolayısıyla 8. sorunun cevabı D seçeneğidir.